Any red-blooded flag-feeding American would love the M320. Celebrate the independence of your nation by blowing up a small part of it.
All right.
Go! Follow me.
Eklemeliyim. Bir Lübnan'ı ekleyeyim.
Tamam, ekleyin hocam. O kitabı bir dakika verir misiniz hocam? Bir ekrana tam göstereyim.
Bu bir öngörüdür. 3 ay içinde, çünkü Lübnan çok ilgimi çekti. 3 ay içinde Lübnan karma karış olacak. Darmadağın edecekler. Bunu bir yere not alalım lütfen. Çok enteresan baktı. Yani bir anda Lübnan çıktı karşıma.
Evet.
Peki bunu niye dayanarak söylüyorum? Şu an sebebini söylemeyeyim. Çünkü o bölgede biliyorsun başka bir olay daha var biraz önce konuştuğumuz ama açıklamıyoruz ona.
Yayından önce konuştuk. Anladım.
Yani başka bir yayında söyleyeceğiz. Evet, Lübnan'ı bir yere not alın. Bence Lübnan'a turist geziye de gitmeyin.
Peki.
Çok net konuşuyorum.
Aynen öyle.
بارها معاه على البار.
ايه منه.
يا لطيف.
ليك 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 الدخنة كيف بعدها، ليك ليك. الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. هذا شيء.
أشهد أن
Hezbollah is deliberately using the innocent people of Beirut as human shields. They've placed three of these missile conversion sites along Beirut's international airport. Here's a picture that's worth 1,000 missiles. Here's Beirut's international airport. Here's the first missile site. On the water's edge, a few blocks away from the runway. Here's the second site. It's underneath a soccer stadium. That's the soccer stadium. 2 blocks away. And here's the third site.
هبنا حظا من دعاء كي.